Sevgili dostlar, selamünaleyküm. Videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Arkadaşlar, bir hafta önce yaklaşık yeni bir erkek getirmiştim. Bunu damızlık kullanmayı planlıyorum. Tabi tipi, şekli, şemali güzel ama karakterini de ölçmem için, cesaretini ölçmem için biraz zamana ihtiyacım var. Zamandan sonra şurada görmüş olduğunuz dişiler için kullanacağım bunu. Ama dediğim gibi tipinden ziyade cesareti de ne durumdadır, nedir, ne değildir, ona hep birlikte bakacağız. Şu an arazi tanıtımına çıktık. Araziyi tanımasına müsaade ediyorum. Bu hayvandan hemen bir şey beklemiyorum. Çünkü bu hayvan şöyle suratına, kafasına, gözüne bakarsanız her tarafı yara bere içerisinde. Ayakları, bacakları, her tarafı. Küskün bir hayvan. Küsmüş biraz. Bunun düzelmesi zaman alacak. Her tarafa böyle bakın. Uyuz falan filan her şey. Gereken bütün tedavilerini yaptım. Hemen yani ver oğlum şöyle dur. Gereken bütün tedavilerini yaptım. Hemen motorun arkasına saldım. O da beni sevdi. Yani sürüde özgür bir şekilde yetişmiş bir hayvan. Motorun arkasından hemen makine gibi geldi arkadaşlar. Ama dediğim gibi biraz küskün bir köpek. Biraz böyle bir bana şeyi anımsatıyor. Benim Duman ilk geldiği zamanlar böyle çok böyle ne korkardı, ne ileri giderdi, ne geri gelirdi. Bu da aynı o şekilde. Yani böyle ne itten korkuyor, ne sakınıyor, ne geri gidiyor, ne ileri gidiyor. Hiç böyle küskün.
Karakteri güzel bir hayvan. Yani böyle beğendim karakterini. Allah nasip ederse cesaretini de tartacağız, ölçeceğiz, biçeceğiz. Tabii bunun için biraz zaman lazım. En az 2-3 ay lazım. 2-3 ay sonra da Allah nasip kısmet ederse itimize notumuzu vereceğiz. Daha 2 yaşında genç bir köpeğimiz. Şu tüylerini bir düzsün. Tüylerini bir toparlasın, temizlesin. İri bir köpek. Kemikli bir köpek. Dişleri mişleri gayet ideal, güzel, sağlam. Kendini bir toparlasın, ondan sonra bakacağız. Şimdi ben nereye, o oraya. Yani seni şimdi dost kabul etti kendini. Yani demem şu ki görüntü, kilo, bakım hayvanı çok değiştiriyor. Bunu çok kez yaşadım. Çok sette siz şahit olmuşsunuzdur. Allah'ın izniyle bu evladımızı da Kangal camiasına kazandıracağız. Efendi köpek, uslu köpek. Korkak bir köpek değil ama böyle hayata bir küskünlüğü var. Onu da atlatacak. Baksanıza hep şöyle ön kamerayı açayım da.
Gel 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 gel. Al oğlum, al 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 al. Hani kızım? Hani?
Yine diğer itlerin yanına gidiyor. Çok zayıf, çok bakımsız. Ben onu toparlayacağım Allah nasip ederse. Ya! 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 Ey maşallah sana. Bu kardeşi gibi dağlıyı almadım. Dağlıyı alırsam iftara yetişemem. Çok geç geliyor şerefsiz. Bu kardeşi, dişi kardeş. Hani kızım? Hani kızım? Arkada da kankası. Hani? Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Hanimiş? Hanimiş? Ay. Hani? Kıs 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 kıs. Çok zayıf. Allah'ın izniyle toparlayacak.
O da şey gibi geliyor, ona şey zannediyor. Sevgili dostlar, gezdi, adam gibi geldi, yattı. Allah'ın izniyle ben bunda ışık görüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz köpeğimizi. Kangallık olarak çok güzel bir kafası var köpeğin. Şimdi kafası güzel, vücudu da güzel, lakin kendini sergileyemiyor çünkü zayıf. Zayıf olduğu için bu hayvan Allah'ın izniyle bir tüyünü dizsin. Ondan sonracığıma güzel bir kilosunu alsın, kendine özgüveni yerine gelsin. Eminim ki çok başka olacak. Allah'ın izniyle eminim ki çok başka olacak. Çünkü karakterinden belli, boş bir hayvan değil. Bulaşkan bir hayvan da değil. Yani yabancı yer olduğunu biliyor, edebiyle takılıyor. Yani böyle diyecek olursak benim şeyimde. Bakın şimdi bak baba. Daha yeni geldin değil mi? Yerli yerinde hareket eden bir hayvan. Yani kısa ve öz anlatmak istediğim bu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yaklaşık 2-3 ay sonra tekrardan bu köpek için görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.